Selam arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta çok garip bir dünyaya geldim. Burası normal bir ev değil. Şurada karşıda Brr Brr Patapim'in evi herhalde. Brr Brr Patapim var karşıda. Gördüğünüz gibi burası çok farklı bir yer. Brr Brr Patapim'e benziyor. Gerçekten evet, burası Brr Brr Patapim'in evi olabilir. Etrafta değişik değişik sesler var. Şurada bir tabela gördüm. Üzerinde yazı var. Brr Brr Patapim burada yaşadı. Kapı her zaman açık. Arkadaşlar buranın bir kapısı olması gerekiyor. Orayı bulmamız lazım. Şu üstte açık bir yer gördüm sanki. Oraya mı çıkmamız gerekiyor? Ama oraya nasıl çıkacağız? Acaba şu sarmaşıklar bizi yukarı çıkartır mı? Evet arkadaşlar, kapı seslerini de duyuyorsunuz. Değişik değişik sesler var etrafta. Bu ev sahibini korur ama dostunu değil. Acaba dostu derken kimden bahsediyor? Gerçekten burası Brr Brr Patapim'in evi herhalde. Burada da bir not var. Burası çok sessiz. Çok sessiz ama etraftan da değişik değişik sesler geliyor. Kapı sesleri. Gerçekten burada Brr Brr Patapim yaşadı herhalde. Şurada bir sandık gördüm. Sandığın içinde. Evet arkadaşlar, burada bir kitap var. Belki bize bırakılmış bir kitaptır. Ben Brr Brr Patapim. Sesim soğuktur, kalbim değil. Bir gün Udin Din Din Dun geldi. Gülüyordu. Her yere ses bırakıyordu. O sesler beni değiştirdi. Brr Brr daha sert oldu. Dünya çatladı. Bir gün karşılaşırsak kaçış olmayacak. Arkadaşlar evet, burada Brr Brr Patapim yazıyormuş. Videonun sonunda mutlaka onlar karşılaşacaklar. Biz devam edelim. Bakalım onların ikisinin VS'sini görebileceğiz mi? Onların kapışmasını göreceğiz bence bu videoda. Oyunun sonunda. Etrafa şöyle bakalım, bize bırakılmış notlar var mı? Acaba ne taraftan gitmemiz gerekiyor? Brr Brr Patapim'in evini bulduk ama kendisini bulmamız lazım. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok değişik bir ev. Şurada bir tabela gördüm. Ev bitti ama hikaye değil. Arkadaşlar hikaye yeni başlıyor. Şurada bir araba var. Herhalde buradan gitmemiz gerekiyor. Bakalım bu yol bizi nereye götürecek? Buraya değişik dehşet bir yol yapılmış, görüyorsunuz. Şurada bir tabela gördüm. Dışarıda ses var yazıyordu galiba arkadaşlar. Tam okuyamadım. Okuyanınız varsa yoruma yazarsa sevinirim. Şöyle bir yere geldik arkadaşlar. Burada bir tabela var. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Gerçekten hiçbir şey göründüğü gibi olmuyor. Şurada da bir tabela gördüm. Ok işareti. Arkadaşlar herhalde şu yoldan çıkmamız gerekiyor. Burada bir yol yapılmış çünkü. Şurada bir tabela gördüm. Tetikte ol. Arkadaşlar arkamızdan gelen var. Zombi geliyor, gördünüz. Saldırıya uğradım şu anda. Neyse onu aldık. Gündüz başladık ama gece oldu. Bizim acil gündüz yapmamız lazım. Çünkü gece çok fazla etrafta canavar oluyor. Arkadaşlar bebek gülüşü duyuyorsunuz. Bir yerden gülücükler geliyor. Nereden geliyor bu gülücükler? Brr Brr Patapim'in evinden bayağı uzaklaştık. Görüyorsunuz arkadaşlar orada. Evet arkadaşlar, şurada bir tabela gördüm. Aldanma. Şu anda aldanmıyoruz. Şurada ev gibi bir şey var arkadaşlar.
Tung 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 sahur.
Tung Tung Sahur varmış burada. Ama biz Brr Brr Patapim'le Udin'i arayacağız.
Tung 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 sahur.
İçeride bir şey var mı acaba? İçeride bir sandık var ama acaba içeri girebilir miyiz? Bunlar bize saldırır mı? Şu dışarıdan vuralım bakalım.
Evet arkadaşlar, tekini aldık ama iki taneler içeride. Gördünüz Tung Tung Sahur'u. Onu alabilecek miyiz? Neyse aldık arkadaşlar. Şuradaki sandığa bir bakalım. Burası boşmuş. Boş boşuna girdik. Bizi kandırdılar. Biz yolumuza devam edelim. Şu tarafa doğru gitmemiz gerekiyor herhalde. Yol bu tarafa gidiyor. Tabela soru işareti. Arkadaşlar soru işareti. Acaba bu yol bizi nereye götürecek? Şurada tekrardan bir tabela gördüm. Gözlerini açık tut. Evet, karnımızı doyurduktan sonra tekrardan yola devam edeceğiz. Bir şeyler yememiz lazım. Çünkü enerjimiz azaldı. Neyse burada sarmaşıklar varmış. Aşağıda da iskelet hazır beni bekliyor saldırmak için. Neyse aldık arkadaşlar. Şurada bir tabela gördüm ama etrafta çok fazla yaratık var. Buradan geçtim. Acaba hangisi geçti? Udin mi geçti? Brr Brr Patapim mi geçti? Şunu alabilecek miyiz? Arkadaşlar bunlar çok fazla geliyorlar. Şurada da bu ne böyle? Burada da bir yaratık var. Çok değişik bir yaratık. Bu ne böyle? Boynuzları falan var. Çok farklı. Arkadaşlar neyse aldık ama ben şu yaratığı çok merak ettim. Görüyorsunuz çok değişik. Bu ne böyle? Etrafta da gülücük sesleri, çok farklı bir dünya burası.
Serap 7009.
Evet, yeniden doğdum. Tekrardan aynı yere geldim. Şu yaratığı çok merak ettim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bunu buraya kim hapsetti acaba? Bu kimlerden, hangi cinslerden bu böyle? Çok değişik bir şey. Bunun ne olduğunu bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Görüyorsunuz alamadım şu anda onu. Neyse aldım arkadaşlar. Ama içeride hiçbir şey yok, bize bırakılmış. Sadece çok merak ettiğim için saldırdım ona. Ne olduğunu da çözemedim. Bilen varsa yazarsa sevinirim. Şu etrafa bakınalım. Arkadaşlar şöyle. Şurada bir tabela var. Gülücük işareti. Arkadaşlar örümcek geliyor. Bunlar bana çok fazlalar, saldırıyorlar. Bu evin içinde bir şey var mı acaba? Sandık. Burada yiyecek var. Arkadaşlar dışarıda çok fazla iskelet var. Bu patlayacak. Neyse biz burada uyuyalım.
Yeni şu anda dinlenemezsiniz, yakınlarda canavarlar var.
Arkadaşlar gördüğünüz şu anda beni uyutmuyor. Etrafta canavarların, yaratıkların olduğunu söylüyor. Çok fazlalar bunlar. Beni sıkıştırdılar. Şurada bir tabela gördüm ama şunların birisini alabilsek. Arkadaşlar çok fazlalar. Şurada da var bir tane. Neyse onu da aldık. Şimdi deneyelim bakalım. Neyse bu sefer uyuttu bizi arkadaşlar. Gündüze çevirdik. Gördünüz. Biraz önce canavarlar saldırıyordu diye gündüz de yapamadım. Beni dinlendirtmedi, uyutmadı. Şurayı da bayağı bir patlatmış. Şurada bir tabela gördüm. Tüneli bul. Tünel nerede acaba? Yine arkamdan geliyor bunlar.
Arkadaşlar boyuna patlayıp duruyor. Tünel nerede olabilir acaba? Buralarda bir tünel olması gerekiyor. Tabelada öyle yazıyor çünkü. Etrafta kapı sesleri. Ha, şurada bir kapak gördüm. Acaba burası mı tünel? Evet arkadaşlar, tünel burası sanırım. Çünkü merdivenler yapılmış buraya. Bakalım aşağıda da herhalde yaratıklar var. Beni nereye soktu bu böyle bu tünel? Arkadaşlar gördünüz. Evet, tekrardan o tünele doğru gidiyorum. Şuralarda mıydı? Etrafta acayip acayip sesler. Tünel neredeydi? Şurada. Bakalım, bir tanesini aldık ama içeride kaç tane yaratık vardı? Tuzak mı kurdular burada? Bakalım içeride, evet bir tane daha var. Onu da almamız gerekiyor sanırım. Neyse, aldık arkadaşlar. Burası çok değişik bir tünel. Acaba bu sefer gerçekten Brr Brr Patapim'le Udin'i bulabilecek miyiz? Bakalım bu kapı nereye çıkartacak bizi? Bu sefer de böyle bir yere çıktık. Bayağı uzaklaştık. Etrafta da kapı sesleri duyuluyor arkadaşlar. Duyuyorsunuz. Çok değişik bir yere çıktık. Biraz önce köydeydik. Çok farklı bir yerdeyiz. Şurada bir tabela gördüm. Buradan geçtiler. Demek ki Udin'le Brr Brr Patapim buradan geçti. Şu karşıda bir şey gördüm. Bu ne? Bu neymiş? Burada da bir karakter var. Bu Tata Tasaur'a benziyor ama arkadaşlar bu buna saldırıyor. Bundan kaçabilir miyiz acaba? Ya da biz onu alabilir miyiz? Duydunuz arkadaşlar, bunun eli çok fazla uzun. Ben bunu neyse aldım. Bayağı bir uzundu. Bu da Tata Sahur'muş. Etrafta kapı sesleri tekrardan. Acaba ne tarafa doğru gideceğiz? Şurada bir tabela. Gülüyor ama tehlikeli. Ne tarafa doğru gideceğiz tam olarak emin değilim ama. Şu karşıda tekneler görüyorum. Arkadaşlar gülücük sesleri duyuyorsunuz. Şurada bir tabela var. Sessiz zihne girer. Üzgün işareti. Acaba kimin sesinden bahsediyor? Şu tekneleri mi bilmemiz lazım? Buraya konduklarına göre herhalde biz bu sudan karşıya geçmemiz gerekiyor. Şu etrafa bakalım. Karşıda bize bırakılmış bir şeyler var mı? Arkadaşlar burada stone işaretleri var. Acaba oraya mı gitmemiz gerekiyor? Udin'le Brr Brr Patapim acaba orada mı? O tarafa doğru gidiyorum bakalım. İnşallah oradalardır. Onların VS'sini çok merak ediyorum. Hangisi alacak acaba? Eğer onların ikisi de çıkarsa. Bu sefer de böyle bir yere çıktım. Burası çok değişik bir ada gibi bir yer. Şurada bir tabela gördüm sanki. Burası onların alanı. Evet arkadaşlar, demek ki Udin'le Brr Brr Patapim burada. Bakalım neredeler? Evet, karşıda gördüm kafesin içinde. İkisi de burada arkadaşlar, gördünüz. Şu anda onların kapılarını açmam gerekiyor sanırım onların ikisinin vs atması için. Bakalım onlardan hangisi güçlü? Bır bır yer donuyor diyor. Arkadaşlar bır bır vurunca demek ki yer donuyormuş. Şurada da bir şey gördüm. Din din dun, dünya sallanıyor. Arkadaşlar bunları salınca acaba neler olacak? Çok merak ediyorum. Kaçış yok. Şurada bir sandık gördüm. Arkadaşlar onların içinde yumurtaları var. Şu anda şunları salacağım. Görüyorsunuz. Bu Udindin. Arkadaşlar gördünüz. Karşıda da Brr Brr Patapim var.
Brr Brr Patapim'in yüzüne de bakalım. Ondan sonra salalım. Salarsak belki bize saldırırlar. Acaba bunlardan hangisi alacak çok merak ettim. Etrafta da değişik değişik sesler var.
Brr brr patapim, udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Şunu açalım bakalım.
Brr brr patapim.
Arkadaşlar şu anda onu saldık ama şurayı da bir açalım.
Udin din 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 dun dun.
İkisini kapıştırabilecek miyiz acaba? Gel buraya Brr Brr Patapim. Geldi arkadaşlar, gördünüz şu anda. Şu anda ikisi arkadaşlar Udin direkt aldı. Ya ben hiç orayı açmama gerek yokmuş. Gerçekten Udin çok kuvvetli. Brr Brr Patapim'i tekrardan salalım bakalım.
Brr brr patapim.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Udin ikisini birden halletti.
Brr brr patapim.
Brr Brr Patapim demek ki bayağı bir güçsüz onun yanında. Gördünüz arkadaşlar.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Udin gidiyor. Peşine takıldık. Şuraya saldım.
Brr brr patapim.
Evet arkadaşlar hemen döndü. Tekrardan onları ve sesini görüyoruz. Ben buraya birkaç tane atayım.
Brr patapim.
Evet gördünüz arkadaşlar.
Brr brr patapim.
Bu kalabalık olunca da fark etmiyor. Evet arkadaşlar Udin maalesef aldı Brr Brr Patapim'i. Evet bu oyunun kazananı Udin oldu. Belli oldu. Şimdi bunlar bana saldırırlar. Bu benim peşimden geliyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.